Merhaba. Bugün çilekli galette yapacağız. İlk olarak bir buçuk su bardağı un koyuyoruz bir kabımıza. Ardından iki yemek kaşığı toz şeker. Daha sonra küp şeklinde kesilmiş yüz gram margarini ilave ediyoruz. Küp şeklinde kesilmiş olması karışımı yoğururken kolaylık sağlar. Karışımı iyice yoğurduktan sonra hamurun ortasını açıp bir tane yumurta ilave ediyorum.
Yo. Yeah, yo, yo, yo.
Hamuru streçleyip otuz dakika boyunca buzdolabında bekleteceğiz. O sırada yıkadığım çilekleri temizleyip ince ince kesiyorum. Doğradığım çilekleri bir kaba alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip iyice karıştırıyorum. Dolaptan çıkardığımız hamuru büyük daire şeklinde açmaya başlıyorum. Elinizle ya da merdaneyle de yapabilirsiniz. Açtığım hamuru yağlı kağıt serdiğim tepsimin içine alıyorum. Ve üzerine Nutella sürüyorum. Kenarlarına sürebilirsiniz ama biz oraları katlayacağımız için daha sonra sıkıntı olabilir. Ortasını hedef alarak Nutella'yı sürüyorum.
Bu kısımları çekemedim ancak yaptığım kolay bir işlem. Çilekleri alıp hamurun ortasına diziyorum. Kenarları boş kaldı çünkü oraları kıvıracağız ve oraları da çekemedim. Daha sonra böyle bir hal alıyor. Üzerlerine yumurtanın sarısını sürüyorum ki kızarması için. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında otuz kırk dakika kadar pişiyor. Fırından çıkardığım galettenin üzerine pudra şekeriyle birlikte süslüyorum. İşte bu kadar. Afiyet olsun.